Hesap edin artık.
Evet, tek daldı. Paçaya uzandı. Apış arasından geçmek istedi ama kaçırdı. Göğüs çaprazıyla sürmek istedi, kaçırdı.
Yaptığı hareketle tüh gitti dedi. Kıldan ince, kılıçtan keskin bir durum söz konusu sevgili izleyiciler.
Değerli güreş severler, bir saati aştı. Neden puan alamıyorlar biliyor musunuz? İkisi de vazgeçmiyor. Vazgeçen artık çizgisinin dışında hücum edecek. Artık ya var ya da yok. Ya hep ya hiç diyecek. Ama ikisi de vazgeçmiyor. Karşı kontra oyunu bekliyor. Kim kimi yakalarsa, kim kimden kaçarsa bu noktada ikisi de sabırla, metanetle son dakikalara girmiş durumdalar.
Anlatırız. O kadar heyecanlı ki, o kadar büyük bir mutluluk ki anlatamam sizlere sevgili izleyiciler.
Evet, yine tek aldı. Paçadan sürecek mi, ayağını taktı. Kaydı, kündeyi aldı Ali Gürbüz. İsmail Balaban mı, Ali Gürbüz mü? Finale kim güreşecek? Bir kez daha kaldırdı, kaçırdı. Bir kez daha kaçırdı.
Aman Allah'ım, inanılmaz bir şey bu. İnanılmaz bir şey bu. Hayır, hayır vermeyeceğim diyor ikisine.
Bir,
Bitti bu maç dediğimiz belki de üçüncüsü oldu bu.
iki saati sanki bulacak gibi ama keskin de konuşmamak gerekiyor. Çünkü artık hakikaten tükendiler ikisi.
Hasan amca da içeride. Mehmet Öztürk, Ali Gürbüz'ün dedesi sevgili izleyiciler. O da orada. Hasan amca da gidiyor oraya. Hasan Balaban.
Ben anlamadım. Ayrılsınlar artık, güreşmesinler. Çok mu yoruldular? Çünkü sağlıklarından tereddüt ediyorlar sanırım. Kuşku duyuyorlar. Orada bir mini toplantı yaptılar. Balaban da kasnağa uzandı. Bu arada M H K üyesi Mehmet Atmaca bana mesaj yolladı. Dedi ki biz on dakika anonsu yaptırmadık. Bilgehan Bey'e de bunu söyleyin. Yenişene kadar ve puan alana kadar güreş devam edecek dedi.
Evet. Şu anda tekrar paçadan yakaladı.
Evet, paçayı aldı, kaçırdı Ali Gürbüz. İsmail Balaban paçayı aldı, beline girdi.
Ve bitti. Bitti, bitti.
Bastırdı.
İsmail Balaban yatırdı ve üzerinde puanını aldı, kazandı. Allah derman versin sözünü Rabbim kabul etti.
Ve harika bir fotoğraf da verdiler. Sarıldılar, helalleştiler ve İsmail Balaban dinlenmek üzere soyunma odasına doğru koşuyor.
Röportaj yapmayalım arkadaşlar. Röportaj yapmayalım. Lütfen yapmayalım. Dinlensin. Dinlensin. Şu anda Bakın o temponun üzerine Allah'ım çok çok önemli bir gündeyiz atasporumuz için.
İşte son anları ekranlarda Bilgihan.
Derman, Allah derman verdi ve bu karşılaşmayı tamamlamayı başardılar.
Bırakmadı, yan kasıktan bir anda dağıttı ve Ali Gürbüz
Ali Gürbüz
her şeyini ortaya koydu. Helal olsun Ali Gürbüz sana.
şu anda Türkiye'de milyonlarca hayran kazandılar. Gerek Ali Gürbüz, gerek İsmail Balaban hem centilmence yaptıkları bu karşılaşmadan dolayı hem de yiğitliklerini zirveye çıkardıkları için.